Biz Bize'den herkese günaydın.
Günaydın efendim. Yine birbirinden değerli isimleri ağırlıyoruz bugün stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş gelmedim yani. Kalkıp geldim hemen çünkü çok geç yattım. Toparlandım geldim. Zorla geldim dersem <laughs> yalan olmaz yani.
Bizi kırmadınız.
Gece çok geç yattım. Turnedeydim ben. Çok uzak bir yerde, uzak bir ülkedeydim. Ya, oradan geldim. Oradan direkt buraya geldim. Büyükçekmece'den. Yani yol 3 saat sürüyor kardeşim ya. Korkunç bir şey.
Bir ülkeler arası resmen.
Hayır bak, gidiş 2,5 saat, dönüş 2,5 saat, 5 saat, oyun 1,5 saat.
Niye?
1,5 saat oynamak için 5 saat yol yaptım, gittim geldim. Gece geç döndüm. Anca oyundan sonra da insanın kendine gelmesi zor. Gidiyorsun eve, işte bir elma yiyorsun, azıcık televizyona bakıyorsun, biraz kitap bakıyorsun falan filan. Sabahleyin kapı, sizin şoför gelmiş, güm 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 güm. <laughs> Deli gibi kaçtım, buraya geldim hemen toparlanıp.
Ay, Ali abim ayağına sağlık. İyi ki geldin.
Merhaba.
Bir yastıkta. Güneş Hanım'a müsaade eder misiniz?
Yeni oyunumuz.
Güneş Hanım anlatsın halimizi. Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet Güneş Hanımcığım, bir yastıkta 3 aylık taze bir oyun, doğru mu?
Evet, çok yeni bir oyun, yeni başladık.
Harika.
Çok az oynadık, henüz 3 oyun oynadık. Ondan sonra araya bir yılbaşı girdi. Şimdi tekrar başlıyoruz oynamaya. Ali Poyrazoğlu'nun yazdığı bir oyun.
Hemen tekrar tekrar söyleyelim ki seyircilerimiz gitsin. Yarın nerede?
Yarın Kozi'de oynuyoruz.
Kozi'de.
Evet, Kozyatağı.
Saat 19'da.
Kozyatağı Kozi'de.
Evet.
Evet, Kozyatağı Kozi'de saat 19'da oyunumuz.
Harika. Harika.
Evlilik üzerine bir oyun. Evlilik anatomisi gibi bir oyun aslında. Biz çünkü bir oyun daha oynuyoruz. Tamamla Bizi Ey Aşk diye Ali Hoca ile birlikte ikimiz. O da yine Ali Hoca'nın yazdığı bir oyun. O evlilik terapisi, bu daha geniş bir evliliğe bakış. Evleniyorlar. Önce tanışıyorlar, evleniyorlar. Hızla hikayeler gelişiyor, ayrılıyorlar. İşte aralarındaki malların bölüşümü, bir şey bir şey. Finali söylemeyeceğim, isterse Ali Hoca söylesin. Çünkü bana teksti gönderip de ben okuduğum zaman bir oyuncu olarak düşünün ki ne kadar çok tekst geliyor önümüze ve okuyoruz. Beni bile şaşırtmıştı finali ve büyük kahkahalarla güldüm. Finaline hala
O zaman bence hiç söylemeyelim.
Evet, söylemeyelim bir.
Bir gitsin ki.
oynarken bile çok gülüyorum finaline hala.
<laughs> Harika.
İzleyiciler merakla izlesin onu.
Evet, evet.
<laughs>
Aslında bir şey eklemek lazım oraya Güneş'in söylediğine.
Böyle bir oyun.
Ayrılıyorlar ama ayrılamıyorlar.
Evet.
O çok önemli bir şey. Bütün ayrılıklarda olan bir şey. Yani bitti. Hadi Allah'a ısmarladık, güle güle. Hani medeni bir ayrılıştan söz ediyoruz. Bunlar bir parça hırgür yaşıyorlar. Şunu senin, bu benim malım, bu ben bunu alırım, onu alırım falan filan ama Adam deli gibi aşık karısına. Ayrılıyor ama ayrılırken onu içinde götürüyor. Kadın da adamı içinde götürüyor. Ayrılıklar, hadi ayrıldık dediğimiz anda bitmiyor, kopamıyorlar. Sonra sanki ilk defa tanışmışlar gibi flört etmeye başlıyorlar. Yeni baştan <laughs> flört etmeye başlıyorlar. İlerliyorlar, ilerliyorlar, ilerliyorlar. Gene aşağı yukarı aynı duvarın önüne geliyorlar. Onun için evliliklerde de, ilişkilerde de, üstelik bunlar okumuş iki iyi insan yani. Akıllarıyla sorunları çözebilecek, kendilerine dışarıdan bakmayı becerebilecek insanlar. Birisi doktor, ben bir doktor cerrah oynuyorum.
Doktor.
Güneş şeyi oynuyor, bir mimarı oynuyor.
Mimar.
Çıkamıyorlar işin içinden. Hala aynı duvarın önüne gelip orada bir şey çıkıyor ortaya ki insanlar geri dönüp kendilerine bakmayı, uzaktan kendilerini seyretmeyi öğrenmeliler, fark etmeliler ve ilişkilerde karşı tarafla hani doktora gidiliyor, terapi yapılıyor ama sanki bir psikologmuş gibi eşine bakarsan, eşin de sana bir psikologmuş gibi bakıp anlamaya çalışırsa daha kolay bir arada bulunabileceğini insanların anlatmak için oynuyoruz oyunu. Çünkü aşılamayacak kriz yok ama krizi aşmanın yöntemleri var. İnsanların o yöntemleri keşfetmesi gerekiyor. Bir parça
Ya
Empati yapmayı kaçırıyoruz biz.
zihinlere bu düşsün diye oynuyoruz oyunu da.
Aslında empati yapmayı kaçırıyoruz değil mi o arada?
Efendim?
Empati yapmayı kaçırıyoruz belki de.
Hem empati yapma, empatinin ötesinde daha farklı boyutlara da. Aşk nasıl devam ediyor? Aşk dediğin şey, olgu senin içinde bitmiyor ki. Yatmışsın beraber, oturmuşsun beraber, hayatı geçirmişsin beraber. Sonra birdenbire canım, cicim, Allah canımı senin koynunda alsın diyen insanlar birbirlerinin can kan düşmanı olup birbirlerini öldürmeye kalkıyorlar. Öldürüyorlar da yani erkekler öldürüyor genelde. Yani çok böyle kadınlara şiddet uygulanan, kadınların şiddet kurbanı olduğu bir sürü olayla karşı karşıyayız.
Maalesef.
Ülkemizde de çok görülen bir olgu bu.
maalesef.
Onun için çok farklı bir şekilde yaklaşılsın istediğimiz için bir parça da dışarıdan bakarak komedinin izin verdiği, güldürerek zihinlere kendi halleri düşsün istediğimiz için oynuyoruz. Çok da eğleniyor seyirci. Biz de çok eğleniyoruz oynarken. Biz eğlenemezsek olmuyor. Ya şöyle bir şey, benim için tiyatroda bir tane temel prensip var. Kendi yemeyeceğiniz yemeği eve gelen misafire çıkarır mısınız? Hayır, çıkarmazsınız. Kendi seyretmeyeceğin oyunu, kendin seyretmeyeceğin bir oyunu seyircilere sunmamalısın. Bazı tiyatrolar var, onu yapıyorlar. Sıkılıyorsun çok. Ben geçen akşam bir oyuna gittim. Allah'tan şimdi kimse saldıramaz. Paris'te gittim çünkü. <laughs> Bu kurtarır beni.
Güzel. Bekliyordum ne geliyor diye.
Bu burada. Dalavere yapmıyorum yani sahiden.
Hadi açıkça söyleyeyim. Paris'te bir oyuna gittim. Salonun yarısı uyudu. Açılış gecesiydi. Galaydı üstelik. Salonun yarısı da Fransa'nın meşhur sinema, tiyatro oyuncuları, televizyoncuları falan filan. Arkadaş o meşhurlar, o şöhretler. Sağımda çok şöhretli bir oyuncu oturuyordu. İsmini söyleyeyim. Karısının üstüne yattı adam. <laughs> Uyudu yani. Ya herkesin tanıdığı bir adam. Herkes bakıyor adam uyuyor diye. Geçen akşam da burada bir oyuna gittim. Allah Allah, gene salonun yarısı uyuyor ya. O oyun ağır geldi. Bana da ağır geldi doğrusu.
Eyvah eyvah, sana da ağır geldiyse.
Yani o zaman dedim ki yani ben bu kadar yıldır tiyatro yönetiyorum, oyunlar seçiyorum, oyunlar izliyorum. Ne bileyim okullarda ders veriyorum. Aman şöyle yapın, böyle yapın, önünüzü böyle açın. Galiba bu basit prensip çok doğru. Yani kendim seyretmeyeceğim bir oyunu başkalarına zorla seyrettirmeyi denememelisin. Yani onu kabul edebilecek bir seyirci varsa, sahiden çok uçuk, çok avantgard, farklı bir şeyler görmek istiyorsa, senin de üslup arayışının peşinde gelecek olan ufak bir tiyatroysa, 30-40 kişi geliyorsa falan, bunlar yapılabilir ama geniş kitlelere bizim gibi popüler, hem ünlü hem popüler olan tiyatroların seyirciyle birlikte nefes alıp düşünmesi gerekiyor ve onları bir adım öteye taşıyabilmek için, güldürürken, eğlendirirken düşünmelerini sağlamak için doğru oyunlar seçmek gerekiyor. O seyirciyle ilişkiyi iyi yönetmemiz gerekiyor. Bu oyun iyi yönetecek, herkesin evinde olan, ortaya çıkan sorunlardan ileriye doğru bakarak geniş bir bakış açısıyla birbirini kabul etme. En ilişkinin takıldığı anda bu illa evli olması gerekmiyor. Nişanlı da olabilirler, flört de ediyorlar, arkadaş da olabilirler. Dostluklarda da olabilir. İlle aşk işinin araya girmesi gerekmiyor. İki arkadaş da olabilir yani. Bazen ilişkiler çürüyor, takılıyor, ağır gelmeye başlıyor. O ağırlığı kaldırmanın yollarını kendimiz keşfetmeliyiz diye oynuyoruz yani kısaca.
Senin harika. Senin biraz önce söylediğin <clears throat> Türkiye'de bayağı bir sıkıntısı var. Yani sen Ali Poyrazoğlu olduğun için, her şeyi açtığın için sen bunu rahatlıkla söylüyorsun. Diyorsun ya seyirciye göre oyun, işte ben izlemediğim, izlemeyeceğim. O kadar egosantrik bir ülkedeyiz ki herkes zaten şöyle yazarken de şöyle yazıyor. Ben zaten çok sevdim, onlar anlamadı. Ama yazarken zaten öyle yazıyor. Yani keşke herkese inebilse, herkesin anlayabileceği, senin de bahsettiğin gibi evde gelişen olaylar ya da dili çok rahat anlaşılır ama bir yandan da çok kolay düşündürmeyi sağlayan oyunlar. Yanlış mı düşünüyorum?
Ya hayır, doğru düşünüyorsun da şöyle bir şey var bizim işimizde. Güneş sen de konuş. Herif aldı lafı, kimseyi konuşturmuyor olmasın. <laughs> Okulda ders veriyorum mesela, ben MSM'de bölüm başkanıyım üstelik, oyunculuk bölümü başkanıyım. Şimdi orada çocuklara diyoruz ki sadece tiyatro öğrenmeniz ya da tiyatro tekniğini, oyunculuk tekniklerini çözmeniz yetmiyor arkadaş. Psikoloji okuyacaksın, sosyoloji okuyacaksın, felsefeyle ilgileneceksin, edebiyatla derin ilgin olacak, bağlantın olacak. Her şeyi okuyacaksın, geniş bir perspektiften bir oyuncu değil, bir tiyatro insanı çıkaracaksın. Her meslekte bu söz konusu. İyi avukat, hukuk kurallarını bilen, kanunları yutmuş avukat olman gerekmiyor. Onun dışında, mesleki bilginin dışında da başka özelliklerin olman gerekiyor ki yaptığın işte yükselebilesin, gerçekten aydınlatabilesin, ışık saçabilesin. Onun için farklı disiplinlerden gelmek gerekiyor. Aynı anda zihninde 3-5 tane düşünce sisteminin olması gerekiyor. Oyuncu musun? Felsefeyle de çok ilgili olacaksın. Psikolojiyle de ilgili olacaksın. Bileceksin, edebiyat bileceksin. Aklına gelebilen herhangi bir dalda bilgi sahibi ol. Avukat mısın? Çok güzel. İçinden muhteşem bir Türk musikisi üstadı, klasik Türk musikisini yutmuş bir adam çıkarabilirsen senden daha iyi avukat olmuyor. Doktor musun? Fevkalade. Başka bir disiplinde resim yapıyorsan, sanatla ilgiliysen ya da şiir yazıyorsan, kitap çeviriyorsan, okuyorsan, başka bir şeyle, yani farklı bir disiplinle birlikte olmak insanları yaratıcı ve kendini aşan hale getiriyor. İnovasyon, inovasyon dediğimiz şey farklı alanlardaki bakışların, görüşlerin gelip çakışmasından ortaya çıkan kıvılcım. Onu yakalayamayan meslekte farklı şeyler çıkıyor, sonuçlar çıkıyor ortaya. Yani hep beraber biz konservatuvardan mezun olduk. 35 kişiydik tiyatro bölümünden. 3 kişi var bugün tiyatro mesleğinde kalman. O bir 32 kişi yok oldu gitti. Bu hukuk fakültelerinde de oluyor, şeyde de oluyor. Ne bileyim, tıpta da oluyor.
Her meslekte oluyor.
Hep beraber doktor oluyoruz. Sonra bakıyoruz 20 sene sonra sen muhteşem bir profesörsün. O icatlar, buluşlar yapmış bir bilim kadını. Bu başka muhteşem bir doktor, ameliyatlar yapıyor. Beyin ameliyatları, açık kalp ameliyatları. Kötü aşağıladığımdan değil, her meslek kutsal ama öbürü de kenarda köşede kalmış doktor veriyor. O zaman bakıyorsun fark ne ikisine. Aynı yıl beraber olduk. Aynı hocalardan eğitim aldık. Bakıyorsun ötekiler fark yaratacak bir biçimde kendilerini ömür boyu sürmesi gereken eğitimin akışına bırakmışlar. Kendilerini yeniliyorlar, kendilerine bakıyorlar ve farklı disiplinlerde, bu çok önemli, farklı disiplinlerde 2-3 zihin haliyle düşünebilmesini, kendini görmesini öğrenmiş insanlar. İşte sonuca bağlayacak olursam oynadığımız oyuna da, Bir Yastıkta ya da şu anda oynadığım Şıngır Şıngır Beyoğlu'na da, iki tane oyun var şu anda repertuarda. İkisinde de önerimiz bu.
2-3 disiplinle, 2-3 gözle kendine bakarak, yaşadığın olaylara bakarak, ülkeye bakarak, çağa bakarak, hal ve gidişe bakarak anlamayı düşün. Saplantıyla böyle ne başlığı derler, at başlığıyla sadece ileriye ve kendine bakma.
Düz, at gözüyle.
Aç. Açılarını genişlet kısa. Aa güzel, baştan bunu söylesem ya ne uzatıyorum. <laughs> Açılarını genişlet.
Yok. Çok önemli. Şu anda bence bütün gençler ders niteliğinde bir şey söylüyor.
Estağfurullah.
Üniversitelerde anlatılmalı çünkü.
Yani ders vermek değil amacım ama.
Ama yok, ama çok önemli.
Hayır. Çünkü gençlerde şöyle bir sorun çıkıyor ortaya. Şimdi ben üniversite ders veriyorum. Sezon başında hocalar toplanıyor işte, hoca toplantısı toptan yapılıyor bilmem ne falan konuşuluyor. Aman Ali Hoca sen bize yardımcı ol bilmem ne. Bunu söyleyen hukuk fakültesi dekanı. Nedir sorun ne hocam? Ne? Dersleri çocuklar anlamıyor. Çocuklar anlamıyor. Bize liselerden çöp gönderiyorlar. Şimdi sana liseden çöp göndermiyorlar. Aslında bozulma ilkokullardan başlıyor. Test çocuğu haline getirdiğimiz için, ellerine iPad'leri, telefonları verdiğimiz için onun dışında hiçbir şeyle ilinti kurmasını sağlayamadığımız için çocuğun zihni de hal ve gidişi de boşluğa düşüyor sonunda. Gerçek hayatla ilgisi kopuyor. Onun için çocuk kitap okursa, çocuk edebiyatla ilgilenirse, müzikle ilgilenirse, içindeki yaratıcı gücü ortaya çıkarmaya çalışırsa, ona olanak sağlarsak, sadece testle çözüp tabii ki hukuk fakültesine gelen çocuk anlamayacak. Daha Orhan Kemal'i bile okumamış. Sait Faik'i okumamış. Türkçeyi doğru dürüst kavrayamamış. Bir Orhan Veli şiiri bile yok zihninde çocuğun. Nasıl anlasın karışık ve karmaşık hukuk dilinde anlatılanları? Onun için bu boşluğa düşmemek için ailelerin dikkatli olması gerekiyor ama çoluğun çocuğun da kendilerinin sistemin dışında kendilerine bakarak onların da daha lisedeyken, ortaokuldayken kendilerini eğitmeleri gerektiğini, okulda öğretilen müfredatın dışında da yaşamda farklı renkler olduğunu keşfetmeleri için okumaları, yazmaları, tiyatroya gitmeleri, aile götürmüyorsa götürün beni tiyatroya diyecek çocuk. Sinemaya gitmeyi öğrenecek, doğru dürüst filmler seyredecek. Ancak o zaman ileride seçeceği meslekte başarılı olabilecek. Mühendis iyi mühendis, kimyacı iyi kimyacı, fizikçi iyi fizikçi, siyaset bilimle ilgilenen iyi siyaset bilimci olacak. Ancak o zaman yani iş düşünecek olursak sadece ailelerde değil, gençlerin de kendilerine yatırım yapmaları gerekiyor.
Yapması, çeki düzen vermesi.
Kısacası yani bu sorumluluk onlara düşüyor. Yani ben çözdüm testi, hadi yallah önüm açık değil hayat. O konuda yani ailelerin de çocuklarına dikkatli olması gerekiyor. Biraz lafı uzatacağım, özür diliyorum. Hiç konuşmayacağım.
Rica ederim.
Tamam Güneş Berberoğlu, sizden özür diliyorum hanımefendi.
Rica ederim.
Oyunda o daha çok konuşuyor ama benden daha çok. <laughs> Oyunda konuşma. Şeyi söyleyeyim de bitirsin, başka lafı uzat. Ben bir okul tarafından davet edildim.
Bir lise edebiyat hocası benim Ödünç Yaşamlar kitabımı vermiş. Okumuşlar işte, çocuklar kağıt yazmışlar falan filan, görüş yazmışlar. Demişler ki acaba Ali Poyrazoğlu acaba gelir mi, bu konuda bir konuşma yapar mı, soru cevap falan. Aa, hay hay memnuniyetle bir lise. Kalktım gittim, sonra da kitap imzalayacağım onlara. Fevkalade konuşma yaptık, çok eğlendiler, sorular sordular. Bitti, sıraya girmişler. Çocuklar, ben de kitap imzalıyorum şimdi. Geliyor. Adın ne kızım senin? Güneş. Neci olacaksın? Şimdi ben ona neci olacaksa ona göre yazacağım. Güneş diyecek ki mimar, mimar Güneş'e diye imzalayacağım. İşte gelecek başka birisi. Oğlum adın ne? Kemal. İşte neci olacaksın yavrum? Doktor, doktor. Geliyorlar çocuklar. <laughs> Ben de önümde kitaplar. Konuşuyorum çocuklar. Neci olacaksın diyorum. İşletmeci. İşletmeci Osman'a. Neci olacaksın kızım? İşletmeci. İşletmeci Leyla'ya. Neci olacaksın evladım? Ya dedim kimi işleteceksiniz? Bu kadar birbirinizi mi işleteceksiniz yani? Nasıl bir şey bu okul dedim. Formatlamışlar çocukları. Bir çocuk geldi böyle kara kuru bir oğlan. Sıkılmışım artık. O da işletmeci olacak. Ben anladım. Neci olacaksın sen dedim. Doğrusunu söyleyeyim mi? Artık sinirim ileriye geçmiş. 100 kişi işletmeci olmaya karar vermiş. Kuyrukta bekleyip. Neci olacaksın lan dedim oğlana. <laughs> Dedim, utandım da bunu dediğime. Oğlan dedi ki şair. Vallahi kaldım böyle. Efendim dedim yani neci olacaksın? Şair. Şimdi benim gibi marjinal açık bir adamın çocuğa sarılıp öpmesi lazım. Aferin lan okuldan bir tane çıktı diyeceğim. Benim cevabım şu. Annem babam biliyor mu? <laughs> Yani oğlan sanki kaçakçı olacağım, katil olacağım demiş gibi anlıyor.
Çok şeker.
Hale bak ya. O esnada bir kadın arkadan geldi, bir hanımefendi çocuğa sarıldı. Efendim dedi ben edebiyat öğretmeni Muazzez, benim öğrenci. Kadın okuldan bir taneyi kurtarmış.
<laughs> Onun mutluluğunu yaşıyor.
Sarılıyor. Benim öğrencim diyor. Ben çocuğu takip edeceğim dedim hocayla sonra, iş bittikten sonra dedim ki ya bu nereye girecek üniversitede, bana haber verin Allah aşkına. Şu çocuğu çok merak ettim. Öbürküler işletsin birbirini ama dedim <laughs> bu çocuk neci olacak? 6 ay sonra filan ya da 7 ay hoca hanım beni aradı, numaramı vermiştim. Ali Bey dedi. Hah dedim. Nereye girdi şair? İstanbul Tıp Fakültesini birincilikle kazandı dedi.
Vay.
Şimdi burada işin sırrı ortaya çıkıyor. Aile çocuğu özgür, yaratıcı olabilmesi için bütün olanakları kullanabilmesine şans tanıyan bir biçimde ve sanatla, kültürle iç içe büyümesini sağlamış. Oğlan dersleri de çalışmış, içini de geliştirmiş, ruhunu da geliştirmiş. En zor üniversitelerden birini kazanmış, girmiş oraya.
Bu işte anlatayım ki hani kulaklara küpe olsun diye
Çok iyi. Bir de bu biraz
Evet.
anlattım.
önce verdiğin örneğe çok özel. Yani eminim şiir kitabı çıkacak ileride ama farklı bir doktor olacak.
Evet. Tabii şiir kitabı da çıkacak.
Evet.
Kesin.
Belki roman yazacak, belki hikayeler yazacak, bilmiyoruz.
Evet.
Ama o doktor olacak ve iyi bir doktor olacak o çocuk.
Kesin.
Tüm ailelere de örnek olsun bu.
Evet, evet.
Birçok yönden bakabilen bir insan olacağı muhakkak.
Çok güzel.
Başlangıcı çünkü öyle. Öyle başladıysa öyle devam edecek.
Güneş, güneş.
Çok azımız kendimizi tam olarak tanıyoruz.
Evet.
Kendimize içeriden bakmayı becerebiliyoruz ve sonra her şeye. Hocanın söylediği o kadar doğru ki hangi mesleği seçerse seçsin bir insan önce içgörü, ben kimim, neyim, ne hissediyorum, bütün bunların tanımlaması bize yüklenen ailenin ve kalıpların dışında kendine bakabilme ve kendin olabilmeyi seçebilme, bunun arkasında durabilme ve sonra yine hocanın dediği gibi bir sürü disipline bakabilme. Merak etme bir kere. Merak yoksa yaşam yok ve yaşam sadece iş için değil, yaşamak çalışkan olmayı gerektiriyor. Yani her sabah kalkıp ben güneş olarak çalışkan olmalıyım. İyi bir şeye niyet etmeliyim. O gün iyi bir katkı olmaya niyet etmeliyim. Kendimi geliştirmeye, bakmaya, farklı bir yerden görmeye. Çünkü bir tane anahtar deliğinden baktığımız zaman sadece küçücük bir yeri görüyoruz ve onun bütün olduğunu zannediyoruz. Ama bir bilsek ki o salon ne kadar büyük, bilmiyoruz.
Çok güzel.
Ona bakabilmek, oradan görebilmek.
Anahtar deliği deyince oyunculukta yaptırdığımız bir egzersiz vardır bizim. Hani çocukları çok katı, hayal güçleriyle ilişki kurmayı beceremeyen çocuklar teşhisi koyduğumuz zaman derslerde, yani bunları nasıl kendilerini yenileme yolunda, kendilerini yeniden keşfetme yolunda eğitebilirim diye düşündüğüm için yaptırdığımız basit egzersizlerden birisi şu. Gel oğlum. Karşında senin bir anahtar deliği var. Hocam yok. Var ulan, anahtar deliği var orada. Yok tabii ki ama var. Hayali olarak var. O delikten içeriye bak. Ne görüyorsan anlat. Bir şey görünmüyor hocam. Duvar <laughs> Çocuğum duvara bak, bir şey görünmeyecek. Yani bak o anahtar deliğinden içeriye ve kur. Baktım zorlanıyorlar. O zaman diyorum ki sınıfa bakıyorsun. Okuldaki sınıfı. İlkokulundaki sınıfına bakıyorsun çocuğum. Şimdi anlat bana. Ha o zaman geriye gidiyor. Bir flashback yapıyor. Bir calling experiences deniyor buna. Oraya gidiyor. Onu görmeye başlıyor. Çık oradan, anahtar deliğinden bakıyorsun, bir eczanedesin.
Çık oradan bir yatak odasındasın, çık oradan bir pastanedesin dediğin zaman çocuk yavaş yavaş o olmayan anahtar deliğinden olmayan mekanı görüp kurmayı, zihninde canlandırmayı, kendi zihninde daha önce bulunduğu benzer mekanları hatırlamaya çalışarak, o çok kullanılan bir yöntem oyunculukta, yavaş yavaş kendini hayal gücünün kapılarını aralamasını beceren ve onu araladığı hayal gücünün kapılarından içeri bakarken kendini de denetim altında tutabilen birisi haline getiriyor. Bu hepimizin yapabileceği bir egzersiz. Çünkü Einstein demiş ki hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Çok doğru. Yaratıcılığın ateşleyici malzemesi, yakıtı hayal gücü. Her işte.
Kesin.
Mühendislikte de öyle, atom fiziğinde de öyle, tiyatroda da öyle, doktorlukta da öyle. O zaman hayali tahriklere cevap vermesini öğrenebilmek için insanın kendi kendini eğitmesi lazım. Bu yoldan ilerlediğimiz zaman, yani biz geçinemeyen karı koca sonra birbirlerini yeniden keşfetmek için yeniden flört etmeye başlayan, sanki lisede tanışmış oğlanla kız haline gelen, telefonda birbirlerine cilveler yapıyorlar gece <laughs> ayrı evlerden. Kapat diyor. Yok sen kapat falan yapıyorum ben böyle.
Tam ilk lisedeki.
Anlıyor musun? 15 yaşında çocuk flörtü gibi.
Lise, evet.
Evet.
Kapa, hayır sen kapa.
Önce sen kapat.
Şeklinde geliyorlar, anlıyor musun?
<laughs>
25 yıllık evli çift o hale geliyor ama yeniden kendilerini keşfedebiliyorlar. Yani bu oyunları kullanarak yaşamın süslemenin yollarından ilerlersek daha sıkıntılar dünyada, ülkede, herkes her şeyden bir yerde şikayet ediyor. Her memlekette böyle bu. Onları aşmanın yolu biraz hayal gücünün de kapılarını aralayıp kendini bir seviye yukarıya doğru kaldırmasını becermekten geçiyor. O zaman sesini de çıkarabilirsin, itiraz da edebilirsin, kendini de yeniden keşfedebilirsin, işini de yeniden keşfedebilirsin, yaşamla olan ilişkini de yeniden keşfedebilirsin. Yaratıcı bir bireye dönüştürebilirsin kendini. Bu yolları önerdiğimiz için ve de tabii ki hep bana soruyorlar. Niye komedi yapıyorsunuz, niye hep mizah gözlükleriyle bakıyorsunuz her şeye falan filan diye. Aslında bunun bir tane kısa cevabı var. Süreklilik sağlamasını becererek hoşgörü alanımızı genişletmek. Bu kadar. Bütün sanatlar sonunda ruhunu eğitir, seni eğitir, vücudunu eğitir, aklını, zekanı eğitir, ilişkilerini eğitir, yeniden başlamanı sağlar. Bir cümle, hoşgörü alanını genişleteceksin.
Çok geniş bir açıdan bakacaksın yaşama, olana, bitene, ülkeye. Ancak o zaman harekete geçebilirsin. Hareket etmek istiyorsan, itiraz etmek istiyorsan, sesini çıkarmak istiyorsan, farklı bir şey yapmak istiyorsan ancak hoşgörü alanını genişletebilerek, ama bu şey tehlikeli nokta şuradan başlıyor. Kendimizle olan ilişkilerimizi yönetirken açıkça söyleyelim, önce kendimizle barışmasını becermeliyiz.
Evet.
Çünkü kendisiyle barışmayan birey kimseyle barışamaz.
Hayatla kavgalı oluyor zaten.
Hayatla kavga, en yakınıyla, karısıyla kavga eder, kocasıyla kavga eder, çocuklarıyla kavga eder, çocuk anneyle babayla kavga eder, arkadaşlar birbirine girer, futbol taraftarları birbirine girer, siyasi taraftarlar birbirine girer, ülke birbirine... Hayır. Ötekinin de var olduğunu, öbürünün gözüyle baktığın zaman neleri anlayabileceğini, neleri farklı görmen gerektiğini anlayabilmek için önce kendinle barışacaksın. İçindeki öbür kimliklerinle, kişiliklerinle barışacaksın. Hiçbirimiz geçmişteki kimliklerimizle yüzleşmek istemiyoruz ki. 18 yaşındaki halinde yüzleşemeyiz. Hadi ya o serseri ben olur muyum? Ben koskoca tiyatrocuyum, aktörüm, meşhurum bilmem. Hadi lan. 18 yaşında itin tekiydin, sokakta sürtüyordun şimdi. Bundan barışmasını beceremiyorsun. Kıza diyorsun ki camdan oğlanı bekliyordun da böyle böyle sonra evlenmişsiniz ondan, öyle mi? Baban da kapıya çıkmış, herifi dövmüşler. Yok diyor, ben koskoca beyin cerrahıyım, ben böyle bir şey yapabilirim. Evet, o kız sendin. <laughs> Sendin, camdan bakıyordun, aşıktın, çocuk da gelecek mi diye baban da dövdü seni. Yani yüzleş bundan, kimse yüzleşmek istemiyor. Ben koskoca beyin cerrahıyım ya diyor. Böyle ne anlatıyorsun? Geçmişteki kimliklerle, kırılma noktalarıyla yüzleşmesini becerebilirse insan, yani kendisine hoşgörüyle yaklaşırsa o zaman o alanın genişlediğini görüyorsun.